Merhaba, bu video anlatımında portal üzerinden e-Defter beratlarının nasıl yükleneceğini anlatacağız. Öncelikle mali mührümüz bilgisayarımıza şu anda takılı. TÜRMOB Asistan uygulamasını çalıştırıyoruz. TÜRMOB Asistan uygulaması bilgisayarınızda yüklü değilse videonun hemen altındaki açıklama alanından indirebilirsiniz. E, uygulamayı çalıştırdıktan sonra GİB imzalama aracı ile e-başvuru gerçekleştir butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda e-Defter Portal giriş butonuna tıklıyoruz. Ve portal sayfasının açılmasını bekliyoruz. Otomatik test yazılımı aracı tarafından kontrol ediliyor ibaresi ekrana geldi. Şu anda sayfanın açılmasını bekliyoruz. E-Defter sayfamız açıldı. Başla butonuna tıklıyoruz. Akıllı kartınızın işlemcisi seçeneğinden ilgili akıllı kartı seçiyoruz. Akıllı kartın şifresini yazıyoruz. Şifreyi yazdıktan sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Sertifika bilgilerimiz ekrana geldi. Tekrar tamam butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda imzala butonuna tıklayıp portala giriş yapıyoruz. E-Defter portalı şu anda karşımıza geldi. Beratları yüklemek için paket yükle butonuna tıklıyoruz. Paket yükle ekranına giriş yaptığımızda yüklenecek paketleri seç butonuna tıklıyoruz. Bilgisayarımızda e-Defter klasörüne giriş yaptık. İlgili vergi kimlik numarası döneme giriş yapıyoruz. Öncelikle kebir beratı ve Y M Y beratını yüklüyoruz. Seçmiş olduğumuz beratlar ekrana geldi. Paketleri yükle butonuna tıklıyoruz. Gelen uyarıya tamam diyoruz. Paketler sisteme yüklendi. Geriye kalan defter rapor beratı. Paket yükle butonuna tıklıyoruz. Tekrar paketleri seç butonuna tıklıyoruz. Bu sefer defter raporu beratını seçiyoruz ve aç butonuna tıklıyoruz. Ekrana defter raporumuz geldi. Defter raporunu yüklemek için paketleri yükle butonuna tıklıyoruz. Yüklenilen beratlara ilişkin bilgileri paket listesinden takip edebilirsiniz. Paket listesi butonuna tıklıyoruz. Paket listesine geldiğimiz zaman onaylı Y M Y beratı ve kebir beratını görmekteyiz. Defter raporumuz da ekranda mevcut. Onaylı Y M Y beratını indiriyoruz. Onaylı büyük defter beratını indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz beratları ilgili dönemin e-Defter klasörü içerisine taşımamız gerekecek. İlgili dosyaları dönem klasörü içerisine kopyalıyorum. İlgili dosyaları dönem klasörü içerisine kopyaladık. Bu dosyaları seçtikten sonra buraya çıkartıyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Bu işlemden sonra mutlaka yedek almayı unutmayınız.